efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geliyoruz demiştik. Ve hamdolsun on beş yıl geçti. Bu on beş yıl içerisinde görevi aldığımız yerden bulunduğumuz yer çok farklı. Artık dünya Türkiye'yi konuşuyor. Artık dünyada Türkiye bir idol olmuş durumda. Göreve geldiğimizde üç virgül dördü konuşan Türkiye vardı. Ama şimdi hamdolsun çok yukarılara tırmandık. Kardeşlerim, üç bin dört yüzden şimdi on bir bine kişi başına milli gelirin ulaştığı bir Türkiye var.